Konuşmalarından dolayı Belediye Başkanımız Sayın Erkan Kara'ya şükranlarımızı sunuyoruz. Yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları, alsan da bu cennet vatanı. Kurtuluş Savaşı'nda Demirci Akıncıları müfrezesiyle düşmana karşı amansız bir mücadele ortaya koyan Demirci Akıncıları Komutanı Kaymakam İbrahim Ethem Akıncı'nın şanlı makamında bugün ilçemizin devlet temsili makamında olan devletine, milletine ve vatanına sevdalı milli mücadele şehrinin Demirci Kaymakamı, Kaymakamımız Sayın Fatih Bayram'ı konuşmalarını yapmak üzere mikrofona teşriflerini arz ederim efendim.
İlçe protokolümüzün değerli üyeleri, çok kıymetli şehit ailelerimiz, saygıdeğer gazilerimiz, siyasi partilerimizin ve sivil toplum kuruluşlarımızın değerli temsilcileri, geleceğimizin teminatı sevgili gençler ve bugün burada hüznümüzü, gururumuzu ve coşkumuzu bir arada yaşamak için ilçemizin bu güzel meydanını dolduran Demircili hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Değerli Demircili hemşehrilerim, on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü etkinlikleri münasebetiyle Demircimizin bu meydanında on beş Temmuz'u unutmamak ve unutturmamak için toplanmış bulunmaktayız. Demircimiz Kurtuluş Savaşı'mızda akıncılarıyla düşman işgaline dur demiş, Kaymakam İbrahim Ethem Akıncı liderliğinde ilçemizde Akıncı liderliğinde düşman işgaline dur demiş, Demircili vatanseverler tarihe isimlerini altın harflerle yazdırmışlardır. İlçemizde göreve başlayan yeni bir kaymakam olarak bugün kahraman akıncılarının torunlarına hizmet etmekten ve esaret kabul etmeyen sizlerle birlikte on beş Temmuz kahramanlarını anmaktan kıvanç duyuyorum. Bundan dokuz yıl önce Fethullahçı terör örgütünün hain darbe girişimine karşı aziz milletimizin cesaret ve ferasetle karşı koyuşunu ülkemizin meydanlarına, havalimanlarına, köprülerine, kışlalarına akın ederek Türkiye geçilmez diyerek on beş Temmuz destanının yazışını bugün ülkemizin dört bir köşesinde milletçe bir kez daha idrak ediyoruz. Bu vesileyle o gece kahramanca meydanlarda yer alan milletin silahını millete doğrultulanlara karşı cesurca mücadele edip şehadete eren on beş Temmuz şehitlerimizi rahmetle, gazilerimizi minnetle yad ediyorum. Kıymetli Hazirun, on beş Temmuz darbe girişimi yaklaşık kırk beş yıllık sinsi bir örgütün darbede devlete sırma girişiminin son hamlesidir. Sureti haktan görünüp Müslümanlıkla yoğrulmuş yurdumuzun dini duygularını istismar edip kula kulluk etmeyi düstur eden FETÖ terör örgütü sinsi militanlarıyla devleti ele geçirme planlarının deşifre edilmesi sonrasında on beş Temmuz iki bin on altıda ülkemizde kanlı bir gece yaşatmıştır. Ancak milletimizin Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatlarıyla meydanlarda gösterdiği direniş bu kalleş güruhun planlarını alt üst etmiş, o karanlık gecenin sabahı demokrasi tarihimize altın harflerle yazılacak bir zaferle taçlandırılmıştır. Değerli Demircililer, tarihinde cenk meydanlarında sayısız zaferlere imza atmış bir dinin ve milletin mensuplarıyız. Bedir'de İslam ordularının üç katından daha fazla olan müşriklere üstün gelişlerinde, Çanakkale ve Kurtuluş Savaşları'nda yedi düvelin saldırısına üstün gelişlerinde, Kıbrıs'taki direnişimizde, Güneydoğu'da teröre karşı verilen kırk yıllık mücadelede göğsümüzdeki imanın, yüreğimizdeki cesaret ve ferasetin kaynağı olan Yüce Rabbimizin yardımını unutmamak gerekir. Yine on beş, on beş Temmuz'u on altı Temmuz'a bağlayan o kara gecede FETÖ'cü hainlerin onca uçağına, helikopterine, tankına, silahına rağmen Allah'ın yardımıyla bu millet ülkesine karşı emelleri hiçbir zaman dinmeyen dış güçlerin ve içimizdeki piyonu olan yapının tüm planlarını başına geçirmiş, sabahın ilk ışıklarında <clears throat> vezir olacaklarını zannedenleri zelil hale getirmiştir. O nedenle on altı Temmuz sabahında kazanılan zafer sadece Fethullahçı teröristlere değil, onların arkasındaki güçlere de verilmiş net bir mesajdır. yüz on yıl önce Çanakkale geçilmedi. dokuz yıl önce on beş Temmuz'da Şehitler Köprüsü geçilmedi. Bugün, yarın ve ilelebet Türkiye geçilmeyecek, zaferin adı hep Türkiye olacaktır. O gece Niğdeli Yiğit Ömer Halis Demir, komutanından aldığı emirle korkmadan şehadete yürüyen bir cengaver olarak Cuntacı Selim Terzi'yi alnından vurup darbe girişimini akamete uğratmıştır. Yine Ahmet Özsoy, TürkSat yayınını kesmeye çalışan darbecileri bir saat oyalayarak şehadete ermiştir. Daha on yedi yaşlarında hayatlarının baharında olan Uhud Kadir Işık, Mahir Ayabak ve Abdullah Tayyip Olçok, muhtaç oldukları kudretin damarlarındaki asil kanla mevcut olduğu bilinciyle gençlerimizin gözünü kırpmadan şehadete yürüyüşünü göstermişlerdir. Sevgili gençler, unutmayın ki bu ülkede bir daha hiç kimse meşru hükümete karşı darbe girişimine yeltenemeyecek. Unutmayın ki tanka yumruk atan, savaş uçağına levye fırlatan, namluya alnını dayayan bu milletin, onu, bu milletin önünde böyle bir girişimde kimse duramayacaktır. Unutmayın ki bir gece ansızın darbeye kalkışan olursa size, bize, hepimize göğsümüzdeki iman, yüreğimizdeki cesaret ve minarelerden yankılanan bir sela yetecektir. Unutmayın ki bu topraklarda hep Üstad Necip Fazıl'ın yazdığı bizim şarkımız söylenecektir. Kırılır da bir gün bütün dişliler, döner şanlı şanlı çarkımız bizim. Gökten bir el yaşlı gözleri siler, şenlenir evimiz barkımız bizim. Kurtulur dil, tarih, ahlak ve iman. Görürler nasılmış, neymiş kahraman. Yer ve gök su vermem dediği zaman her tarlayı sular arkımız bizim. on beş Temmuz hain darbe girişiminin dokuzuncu yıl dönümünde başta Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere o gece şehadete eren tüm şehitlerimizi ilçemizden ve ülkemizin dört bir yanından bugüne kadar bu cennet vatan için şehadet kervanında kendine yer bulmuş şehitlerimizi, ahirete irtihal eden gazilerimizi saygı, rahmet ve saygı ve rahmetle, minnetle yad ediyorum.
Hayatta olan gazilerimize sağlıklı uzun ömürler temenni ediyorum. Rabbim bir daha bu millete darbeleri, aklını kiraya vermiş hainleri, milletine silah doğrultan darbecileri göstermesin diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.